Herkese merhabalar. Sizlerle kanalımda buluşmaktan çok mutluyum. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün de sizlere birbirinden güzel paylaşımlar sunacağım. Paylaşlarım Hercai dizisinin başarılı aktörü Akın Akınözü'nden gelecek. Akın Akınözü'nün dizi setinden gelen yepyeni fotosunu kanalımda sizlere takdim ediyorum. Buyurup seyredebilirsiniz. Her yeni gün yepyeni videolarımla karşınızda olmak dileğiyle. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.